İki tane Türk şirketi var. O şirketler de Sayın Cumhurbaşkanımın hısımları. Bir tanesini gezdi, gerçi azlettiler. Bir Rio Tinto. Bunun otuz tane maden arama ruhsatı var bu şirketin. Cominco yüz doksan tane maden arama şirketi var. Yamas iki yüz otuz üç tane maden arama şirketi var. Tüprag altmış üç tane maden arama ruhsatı var. Geomar üç tane maden arama ruhsatı var. Omya'nın seksen beş arama, seksen beş adet maden arama ruhsatı var. Normandy yüz kırk dokuz adet maden arama ruhsatı var. Bak burada e, bu şirketlere Çalık grubu bazılarına ortak ve bu Çalık grubu da malumunuz Sayın e, Cumhurbaşkanımın e, hısımlarına ait bir şirket ve bunlar maalesef sadece altın işletiyorlar.
Evet. Damadın.
Altın işletiyorlar. İki, şimdi çok enteresan, Eldorado Gold, Antalya Mineral, Odofs, B H P Madencilik, e, Norando, Knauf, bu şirketler de ayrı şirketler. dört yüz bin kilometre karelik bir sahada toprak altında arama ruhsatları var. Bu, bu şirketlerin. Yani toplamda Türkiye'nin yüzde ellisi bu şirketlerin eline gitti.
Korkunç bir rakam.
Bu şirketlerin hiçbiri bize ait değil. Bu millete ait. Biz de zaten bunu söylüyoruz.